Ama kırk sekiz yaşında ama bir, bir- baksana bir. Ama İbrahim abi
Ben de otuz dokuzum ya.
Kim otuz dokuz oğlum? kırk beş mi ya?
aha,
Legend kill!
Ben de işte otuz dokuz yaşındayım.
Ha sen otuz dokuz mu? Doğru.
Ya Esmer seni var ya ikiye böleceğim de abilerin geldi. Gelin şunları oynayalım ya.
O EsMeeR'i yemem lazım benim. İlkine mezara attım.
<clears throat> Yok yok şimdi iki, iki yiyor benden. Pezevenk de yine abileri geldi şunun.
gel. Gel onların abilerini öperim onların.
Gel gel.
Kim bilir
Bir artı ağacı
Hadi gidelim.
kaç kalbi kırdın, bir de benimkini koy say bakalım. Aynı sözleri kaç kez duydum. Yok canım arkadaş kalmayalım. Lafta ustasın, icraat sıfır, yalancıktan ağla ağla. Kitabına uydur, kılıfına sığdır, biraz da yandan oyna oyna, oyna oyna. Ne öldürdü ne de güldürdü, aşk beni süründürdü, yetti canıma, düşman başına. Çalsın sazlar yalnızlığıma. Ne öldürdü ne de güldürdü, ah aşk beni süründürdü, yetti canıma, düşman başına. Çalsın sazlar yalnızlığıma. Kim bilir kaç kalbi kırdın, bir de benimkini koy say bakalım. Aynı sözleri kaç kez duydum. Yok canım arkadaş kalmayalım. Lafta ustasın, icraat sıfır, yalancıktan ağla ağla. Kitabına uydur, kılıfına sığdır, biraz da yandan oyna oyna, oyna oyna. Ne öldürdü ne de güldürdü, aşk beni süründürdü, yetti canıma, düşman başına. Çalsın sazlar yalnızlığıma. Ne öldürdü ne de güldürdü, ah aşk beni süründürdü, yetti canıma, düşman başına. Çalsın sazlar yalnızlığıma.